Kolay gelsin. Bir reçetemiz vardı.
Hemen bakalım, hoş geldiniz. Evet efendim, reçetenizde iki yüz seksen beş T L muayene ücreti çıkmış.
iki yüz seksen beş mi? Ne yapıyorsun kardeşim? Biz verdik muayene ücretini peşin verdik hastaneye ya.
Beyefendi, hanımefendi kızınız mı?
Ha yok gelinim.
Efendim şöyle izah edeyim. Gelininizin geçmişten kalan muayene ücretleri varmış. İstiyorsanız hemen bir bakalım. Oo, iki yıl ve üç yıl öncesinde muayene ücretleri birikmiş.
Oğlum yani gelin dediysen bir ay önce evlendiler. Yani ondan önceki borçlar bizi ilgilendirmiyor.
Anlıyorum ama ilaçları alabilmeniz için bu muayene ücretinin ödenmesi gerekmektedir.
Kızım muayene ücretini neden ödemeden geliyorsunuz ya? Yani zamanında ödeyip gelseydiniz ya, borcunda niye geliyorsun?
Ama,
Allah Allah.
ama baba ben doktora gittim. Doktor bana reçete yazmadı. Eczaneye de gitmedim. Muayene ücreti hiç karşıma çıkmadı.
Kızım insan evlenmeden önce bir eczaneye gider, muayene ücretini kontrol ettirir, bir öder canım. Allah Allah. Niye borcunda geliyorsun? Yani ne biçim aileymiş ben anlamadım ki ya. İnsan öyle borçla borçla falan kızını gönderir mi ya?
Ama baba haberimiz olsa elbet öderdik. O kadar çeyizle geldim ben de. iki yüz seksen beş T L'ye mi ödeyemeyeceğiz Allah'ını seviyorsan?
O kadar şey dediğin kızım yani iki tane çabukta geldin. Allah Allah. Yemek takımı bile yoktu be.
Ama baba bizim gelenekte de yemek takımını oğlan evi yapar.
Kızım yani sizin gelenekte bizim gelenekte diye kafanıza göre o gelenek diye uyduruyorsunuz. Bizim gelenekte yok siz yapın, bizim gelenekte yok siz yapın. Olur mu canım? Bizim gelenekte de kız evi yapar. Yatak odasını da kız evi yapar. Onu da biz yaptık. Yemek takımını da getirmemişsiniz zaten, biz aldık mecburen.
Siz de...
Ne yaptınız kızım siz ne yaptınız? Ne yaptınız bir söyleyin bana ya.
Ama baba ben de mutfak robotu getirdim. Çeyiz getirdim. Daha ne getireyim ben?
Kızım çeyizin zaten iki parça şeydi, çabuktu. Yani robotta sen nesin kızım? Sen iş yapmayacak mısın? Niye robotunu getiriyorsun ya? Kendin yap işini ya.
Baba iki, iki parça çabuk dediğinde annem ne kadar para harcadı? Senin haberin var mı bundan?
Aman ne olacak? E ne oldu işte? Nerede? Ne, kullanıyor musunuz? Aldınız kaldırdınız işte. Kullanmıyorsunuz bile. Kızım yani, yani kusura bakma da nişanı biz yaptık. Yani kız evi yapması lazım. Kınayı bile biz yaptık. Onu da kız evi yapması lazım. Yani siz ne yaptınız ya? Ha? Düğünü biz yap, kınayı biz yap. İyi, oh vallahi.
Ya baba bir kının içine bir çeyrek bile koymadınız ya. Allah'ını seviyorsan.
Ya kızım param bıraktınız ya. Param bıraktınız koyalım. Ya yani sen bakmaz mı muayene ücretine ya? Ya senin borcunu ben niye ödeyeceğim ya? Ya baban ödeseydi ya. Baban ödemesi gereken borcu. Ben borcundan mı geldin kızım? Borcundan mı geldin ya?
Ama canım siz de gül gibi kız almışsınız. Muayene ücreti nedir ki?
Ha bundan sonra akıllandım. İkinci olanı ev verirken ilk önce kızın T C'sini alacağım, bir eczaneye gideceğim. Muayene ücreti var mı yok mu? Ne bu ya Allah Allah. Ya kız gel şu reçeteyi ver de ben mi gideyim ya? Ben ilaç falan almam ya.
Siz bilirsiniz beyefendi, buyurun.
Kızım sen de ot çöp ne içersen iç ya. Allah Allah. Bu ne böyle ya? Hadi kızım gel.
Benden de size bir tavsiye. Evlenmeden önce kayınpederinize bakın. Pinti mi değil mi kardeşim?